Ben 88'den beri bu mesleği yapıyorum. Çocukluktan beri, 6 yaşından beri ayakkabıcılıkla uğraşıyorum. Ya şu anda esnaf Urfa'mızda çok bir rağbet görmüyor. Esnafımızda bir durgunluk var. Yani eski dönemlere göre çok düşük çalışıyoruz. Eskiden daha imalatımız hızlıydı. Ama şimdiki şartlar biraz daha zor. Daha yani kısıtlı olduğundan dolayı çok öyle bir faaliyet yok. Daha çok biz deri malzemelerini kullanıyoruz. İç dış deri kullanıyoruz yani erkek ayakkabısı olarak. Merdane dediğimiz yani 40'tan 44'e kadar deri ayakkabı yapıyoruz. Yok, bizimki takımdır. Yani toptan satışlarımız vardır. Biz sipariş üstüne çalışıyoruz. Aslında konfor daha önemli. İnsan giydiği zaman yani rahatlığı hissetmeli. Yani ayakkabıda rahatlık daha önde gelir. Yani şu anda el yapımı ayakkabılar çırakların olmadığından dolayı biraz daha zor gelişiyor. Onun için az yapıyoruz, tüketiyoruz yani. Daha tüketiyoruz. El yapımı ayakkabılar her zaman fabrika yapımından bir kat daha üstündür. En zor yanı yani elemanın yetişmemesi aslında. Bir de tek kalmanız, çoğunluk ne kadar çok olursa o kadar ayakkabı fazla çıkıyor. Az olduğundan dolayı biz günde yani 24 çift ayakkabı yapabiliyoruz. Günde 24 çift ayakkabıyı dışarıya veya Urfa'ya belli belli şehirlere veriyoruz yani Konya'dır, İstanbul'dur, İzmir'dir böyle yerlere yolluyoruz. Yani şu anda genelde Urfa'mız fabrikalaştı. Bugün günümüzde hemen hemen yaklaşık Urfa'da 10-15 fabrika var. Şu anda Urfa'da imalathana yani el yapımı dediğimiz 3 tane 4 tane vardır yani. Şu anda çırak yetişmediğinden dolayı personel yok yani öyle diyelim. Zor yani. Yani bugün herkes okuyan bir öğretmendir, bir doktordur olamıyor. Ondan dolayı herkes çocuğunu şu anda okusun, bir öğretmen, bir doktor olsun diyor. Ama yanlış bence çünkü hiçbir şekilde çırak yetişmiyor, eleman yetişmiyor. Onun için mesleklerimiz her zaman 3 adım, 5 adım geriden geliyor. Yani kuşak geriden geliyor. Yani çocukların benim yanımda mesleğe yönelmelerini istiyorum. Çünkü mesleğimizin geleceği açısından çok önemli. Bizim çocuklar meslek açısından bize çok önemli. Çünkü okul okuduktan sonra çocuklarımız %80'i, %70'i hiçbir şey olamıyor. Onun için dışarılarda, sokaklarda, bir fabrikalarda çalışıyor. Onun için ben fabrikaları tavsiye etmiyorum çocuklara. Yani mesleği daha tavsiye ediyorum.